Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün takipçim Alp'le oynuyoruz. Alp'in kadrosunu size göstermek istiyorum. dört bin sekiz yüz on altı gücünde bir kadrosu var. Mbappe'si, Ronaldo'su, Messi'si zaten önde sabit. Orta sahası bayağı güçlü, defansı da güçlü. Bayağı iyi bir kalecisi var. Zorlu bir maç olacak. İki tarafa da başarılar diyorum. Tabii kendim kazanmak istiyorum. Bakalım Alp'le oyunumuz nasıl gidecek? Bu arada arkadaşlar yeni sisteme de alışmaya çalışıyorum. İkili forvet sistemine döndüm. Yeni bir teknik direktör, daha güçlü bir teknik direktör bulana kadar bu şekilde devam edeceğim. Mbappe ile başladım. Busquets'e verdim. Busquets'ten Messi bozdu onu. Normalde daha ileri attım ama Messi araya girdi. Topu Messi'ye attı. Şuradan bir vücut hareketi gördüm Messi'de. Messi Hernandez'de kestim. Busquets'ten Messi'ye şöyle kötü bir pas gelir mi? Mbappe aldı topu. Çok güzel bir ara pası geçecekti neredeyse. Orada gördüm Vidal'i. Vidal köşeye ve dışarıya vurdu topu. Vidal'i gördüm. Vidal topu dışarıya vurdu. Güzel bir pozisyondu. Tekrarını izleyelim. Çok net bir pozisyon. Savunma oyuncusu bozdu onu orada. İyi bir vuruş yapmasını engelledi. Oliver Kahn'la degajı kullandı. Hernandez kafayı vurdu. Mbappe'ye gelir mi? Gelmedi. Rice. Rice iyi bir oyuncuydu. Bana düşmedi. Geçen hafta istemiştim Rice'ı ben. Orada kaleciyi çıkartmakta geç kaldım. Gol yemek üzereydim. Orada bir hata daha geldi. Uzaklaştırdım. Kante'ye kadar gitti top. Kante'nin önünden aldılar. Ramos vurursun topa. Ramos çok ağır kaldı. Çok tehlikeli geliyor Alp. Alp'ten son anda aldım ve uzun oynadım. Mbappe'ye gelir mi? Orada Messi topu alabilir mi? Aldı, Messi'nin önünde kaldı top. Messi hızlandı. Messi'ye bir omuz darbesi. Topu Kante ile aldım. Tekrar top bende mi kaldı? Top nerede? Topu görmüyorum şu anda. Top rakipte kaldı. Şans yanımda değildi. Tekrar aldım Kante ile. Son anda rakip Kante araya girdi. Şimdi benim Kante girdi. Orta saha mücadelesiyle geçen oyun Messi'de. Messi'den çok kötü bir kafa pası. Ara pasını Mbappe'ye verdi. Mbappe kaleciyle karşı karşıya ve dışarıda mı içeride mi indirmek zorunda kaldım. Penaltı verdi. Kırmızı kart verirse işim çok zor olur. Penaltıyı verdi. Kırmızı kart verdi mi? Göremiyoruz. Bunu büyük ihtimalle sağ tarafa atacak. Üstüme attı ve bir sıfır yenik durumdayım. Ama on kişi kaldım mı ona bakmak istiyorum.
on kişi kalıp kalmadığıma bakmak istiyorum şimdi. Bakalım on kişi kaldım mı? Takım yönetimine girelim. on kişi kalmamışım arkadaşlar. Ona kart bile vermemiş. Evet, maça yirmi beşinci dakikada başladım. Şöyle Ronaldo, şöyle Mbappe, tekrar Ronaldo, Messi, Messi'den Mbappe, Mbappe gelişine vurdu. Oliver Kahn son anda çıkarttı arkadaşlar. Müthiş üçlüyü kurdum orada. Güzel geldim paslarla ama kaleci Oliver Kahn'ı geçemedik. Güzel bir orta. Vidal'e gelmedi. Top Kante'ye geldi. Oradan güzel bir ortada kesmesini bekliyorum. Çok kötü bir orta. Kaleye gitti top. Bir sol bek oyuncusundan beklenmeyecek derecede kötü bir orta geldi. Orada tekrar Vidal'i gördüm. Vidal'den Mbappe offside'da tabii ki. Mbappe offside'da. Offside'da olduğunu gördüm ama atmış bulundum. Evet, offside'ı kullanıyor Oliver Kahn. Evet, Oliver Kahn'ı hala bekliyoruz. Orada pasta başladı. Hernandez'e tek pas oynadı. Rice'a. Rice'dan aldım topu. Mbappe'yi gördüm. O da kendini gösterdi. Oliver Kahn'ı zorlamak için bir şut çektim ama yine düşerken vurdular. Bu düşme işi Ronaldo'dan aldılar herhalde düşme işini. Oliver Kahn'ı bakalım bugün geçebilir miyiz? Çok güzel bir müdahale Kante'den. Ronaldo'yu gördüm. Ronaldo topu sol ayağına aldı. Tabii ki geç kaldı orada. Tabii ki orada geç kaldı. Tekrar top Kante'de. Ortada Busquets'i gördüm. Şöyle Messi'yi göreceğim. Sol ayağını aldı. Bu sefer vuracak. Ah be! Dalan şut özelliği devreye girdi ama top direğin üstünden dışarıya gitti. İzleyemedik. Güzel bir şut çektim. İlk yarı bitmek üzere. İlk yarı bitmeden bir gol bulmak istiyorum. Oliver Kahn yine degajı kullandı. Delik kafayı vurması lazım. Busquets'e geldi. Busquets de topu uzaklaştırmaya çalıştım. Evet, uzaklaştırdık. Ronaldo ile baskı kuracağım. Topu orada alabilir miyiz? Topu alamadım. İlk yarı bitmek üzere, son bir atak. Evet, Messi'de kaldı bu. Tehlikeli oldu bu pozisyon ve golü yemek üzereyken son anda topu dışarı vurdu. İlk yarı bir sıfır bitti arkadaşlar. Pozisyon bulabiliyoruz. Pozisyon bulmada sorunumuz yok. Ancak pozisyonları değerlendirmekte biraz beceriksiz kaldım. Bakalım ikinci yarı bunları değerlendirmek istiyorum. Messi ile topu çalmaya çalıştım. Ronaldo'dan çalamadık. Ronaldo'dan güzel çalımlar geldi. Ronaldo'dan çalımlar geldi. İçeriye Mbappe'ye verdi. Vurursa çok gol olma şansı var kalecimiz. Lafont kurtardı. Mbappe bizi zorluyor.
Korneri Messi ile kullanıyor. Şimdi bakalım. Güzel bir orta. Rodri kafayı vurdu. Üstten dışarıya gitti. Uzun oynayacağım. Sola doğru uzun oynadım. Kante'ye geldi mi top? Geldi. Kante topu aldı. Önünde kalırsa tehlike olur. Önünde kaldı. Çalımını da attı. İçeriye girdi. Geriye çektim. Arka bomboş. Pasımı verdi. Aya <laughs> Mbappe'nin oradan topu dışarı atması bir mucize arkadaşlar. Maç oynadım arkadaşlara buradan sesleniyorum. Pozisyonları geçmeyelim arkadaşlar. Pozisyonları izleyelim. Çok net bir pozisyonu Mbappe dışarıya attı. Bir pozisyonu daha harcamış olduk. Oradan Mbappe'den aldım. Uzun oynayalım Mbappe'ye. Gördüm orada kaçtığını. Önüne alabilir mi? Varane'dan geçemedi. Önüne alamadı. Vidal'le topu tekrar kesmeye çalıştım. Ama Vidal'den kurtardı. Top Ronaldo'da. Ronaldo'dan topu aldım. Şöyle ortada Messi'ye. Messi'den Vidal'e. Gördüm Mbappe'yi. Mbappe'ye top gelmedi. Tekrar top bizde. Messi'yi gördük. Messi ile çıkmak istiyorum. Şu kanadı bir kullanabilir miyiz? Klostermann kaleci oradan degajını kullandı. Messi kafayı vurursa mucize olur. Kafayı vuramadı. Vidal'de kaldı. Vidal'den de sekti top. Bu tehlikeli oldu. Bu tehlikeli oldu. Mbappe'ye güzel bir top. Mbappe oradan tabii ki affet, affetmez arkadaşlar. Arkaya atılan top da golü yedik. iki sıfır oldu. Tekrarına bakacaktık. Yanlışlıkla bastım. Ben burada ne yapabilirim? Messi orta sahada e, biraz bizi bozdu. Ronaldo orada. Ronaldo'nun yerine Rashford'u koydum. Başka da değiştirecek oyuncum kalmadı arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğim. Şöyle bir şey yapacağım. Busquets'in yerine e, şeyi koyayım. Nedved'i koyayım. Uzaktan şutlarına ihtiyacım var Nedved'in. Şöyle bir değişiklikler yaptık. Zaten iki sıfır yenik durumdayız. En azından bir gol bulup şeref sayısı atmak istiyorum. Bakalım o şeref sayısını bulabilecek miyim? Güzel bir pas Fernandez ama Fernandez orada yavaş kaldı. Vidal'le topu çaldım. Tekrar attık. Güzel hareketler Vidal'den ama dakika yetmiş bize güzel hareket değil, gol lazım. Şöyle ortadan çıkmak istiyorum Nedved'e. Nedved'den K, Kante, Kante'den Hernandez'i gördük. İçerisi boş arkadaşlar. Bu sefer onu atman lazım Rashford. Rashford arkası dönük kaldığı için atamadı. Orada bir hata gelir mi? Mbappe'den baskıyı yaptık. Topu alamadık.
Evet, Bruno Fernandes'de araya girdim. Top Nedved'de. Nedved'den Rashford'a, Rashford'dan Mbappe'ye geçmedi. O top yine bizde kaldı. Klostermann'dan Vidal atarda atarken yine defansa çarptı. Top çıkmadı mı? Çıktı. Dakika seksen. Bir gol bulmak istiyorum. En azından bir şeref sayısı atmak istiyorum. Şöyle geri oynadım. Ortada Nedved'i gördüm. Uzaktan çok iyi vurur. Uzaktan çok iyi vurur ama çok şişirdim arkadaşlar. Kaleyi bulsaydı bu goldü yani. Çok şişirdim. O yüzden topu dışarıya vurdu. Daha şişirseydim topu köşeden içeri atacaktı. Nedved kaçırmaz bu topları. Bugün bayağı bir gol harcadım. Beceriksizliğimden yenilmek üzereyim açık söylemek gerekirse. Ramos kafayı vurmaya çalıştı. Nedved'e gitmedi. Kante, Nedved kesti topu. Tekrar o arada kalan top Adriano'da kaldı. Kante'yi oynadım. Kante'den Nedved'e. Bruno Fernandes. Vidal kendini gösterdi. Aldı topu. Çok kötü bir pas attı. Orada topu çalabilir miyim? Çaldım ama o çalmaya hakem faul verdi. Tekrar bakalım. Van Dijk'ten topu çaldım ama faul verdi ona. Oliver Kahn'la maçı başlattı. Topu çalabilir miyim oradan? Çalamadım. Bir ayak daha koydu Nedved. Mbappe kaçtı. Mbappe'ye yetişebilirler mi? İki tane oyuncu iki omuz darbesiyle Mbappe'yi hakaret ettiler. O kafa bizde kalırsa Rashford'da. Rashford'la vuracağım. Oyun araya girdi de güzel defans yaptı ve Alp'i tebrik ediyorum. Güzel defans yaptı. Ben de biraz beceriksizdim. Golleri atamadım. iki sıfır yenildim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.